Bugün konuşmak istediğimiz konuların bir başkası hipertansiyon. Tabii tehlikeli ama neden bu kadar tehlikeli de merak ediyoruz.
Hipertansiyon da tıpkı uyku salgını gibi, tıpkı kalp damar hastalıklarındaki artış gibi, tıpkı obezite gibi, tıpkı insülin direnci gibi bir salgın haline geldi. Tabii bunlar birbirini doğuran hastalıklar. Yani insülin direnci olan kişide ürik asit fazlalığı, ürik asit insülin direnci olan kişide hipertansiyon eğilimi artıyor. Kilo olan kişide hipertansiyon çok daha sık görülüyor. Araştırmalara göre her 1 kilo, affedersiniz her 5 kilo kan basıncınızda 0,5'lik bir artmaya yol açabiliyor. Dolayısıyla obezitenin bu kadar yaygın olduğu bir çağda hipertansiyonun bu kadar neden sıklaştığı sorusunu pek fazla cevabını aramamak lazım.
Hı hı.
Hipertansiyon pek çok nedenle kronik bir hastalık olarak yaşam süremizi ve yaşam kalitemizi tehdit ediyor. Özellikle yaşamımızın ikinci 50 bölgesinde, yani 50 yaştan sonra. Ama artık bu yeni dünyada gençlerde de obezite çok olduğu için, çok yaygın olduğu için, gençlerde de hareketsizlik çok fazla, insülin direnci çok sık görmeye başladığımız için hipertansiyonu sık görüyoruz. Gençlerde maalesef sağlığa zararlı alkol tüketiminin artmasının da önemli bir faktör olduğunu altını çizmemiz lazım.
Maalesef.
Hipertansiyon damar duvarına basınç uyguladığı için damar duvarında sertleşmeye, kalınlaşmaya ve kas tabakasında eski elastikiyetini kaybetmeye yol açtığı için bir problem. Damar sertliğini tetikliyor.
Hı hı.
İkincisi, damarın iç yüzeyini oluşturan epitel dokusunun, endotel dokusunun zarar görmesine yol açtığı için bir önemli damar duvarı harabiyeti yapıyor. Eğer hipertansiyon nedeniyle sertleşmiş, elastikiyetini kaybetmiş, endoteli hasara uğramış olan bir damar söz konusuysa bu damara kan şekeri yüksek ya da kolesterol yüksek ya da ikisi de yüksek bir kişinin plak yapma ihtimali artıyor. O plaklar hipertansiyonun basınç etkisiyle çok daha kolay yerleşebiliyor.
Hı hı.
Ama daha kötüsü, hipertansiyonu tedavi etmezseniz o plaklar yırtılıp kopuyor, bir kalp krizine ya da bir felce daha kolay yol açabiliyor. Hipertansiyon böbreklerin glomerüler yapısı dediğimiz damar yapısına da tıpkı kalp damarlarında, boyun damarlarında, beyin damarlarında olduğu gibi zarar veriyor. Böbreklerde yaptığı bu zarar böbreklerin büzüşmesine ve böbrek yetmezliğine yol açıyor ki yaşlı kişilerde, yaşlı hipertansiyonlarda bu sorunla çok sık karşılaşıyoruz. Keza beyin damarlarındaki sertleşme ve plaklarda bellek bozukluklarına veya inmelere, felçlere yol açabiliyor. Keza göz damarları, yani hipertansiyon bir damar düşmanı, göz damarlarında yaptığı zararlarla da retina hasarlarına, Retina yırtılmalarına ve dolayısıyla görme kayıplarına yol açabiliyor. Bu nedenle hipertansiyon meselesi çok önemli.
Hı hı.
Daha sık gündeme getirmek, daha çok sağlık gündeminde tutmak zorundayız. Çünkü sessiz bir düşman hipertansiyon. Başınızı ağrıttığını ya da göğsünüzü sıkıştırdığını zannetmeyin. Hipertansiyonların %90'ında hiçbir şikayet olmuyor.
Ve siz hep arkasında büyük bir suç şebekesi var diyorsunuz.
Kesinlikle.
İşte obezite dediniz.
Bir ekip bunlar. İnsülin direnci, obezite, kolesterol yüksekliği, diyabet eğilimi, hatta ürik asit yüksekliği.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki tabii hipertansiyonun beslenme de mutlaka ki tetiklediği yönler var.
Kesinlikle.
Beslenmemizi nasıl yapmalıyız bu tansiyonumuzu dengede tutmak için?
Şimdi genelde hipertansiyon dendiği zaman herkesin aklına ilk gelen besin maddesi tuz. Ama tuz zannedildiği gibi özellikle bu yeni nesil hipertansiyonda bir numaralı katil değil. Hipertansiyonun bir numaralı davetçisi değil. Zannedildiğinin aksine tuzdan daha fazla artık yeni hipertansiyon faktörü olarak karşımıza şeker çıkıyor.
Hı hı.
Özellikle de fruktoz çıkıyor. Çakma fruktoz, nişasta bazlı fruktoz. Bu paketli gıdalara koydukları, tatlandırıcı olarak kullandıkları, baklavalara, böreklere koydukları, ne bileyim işte kırık, kıraklara, grisinlilere, her bir yere soktukları bela fruktoz çıkıyor. Ne oluyor fruktozla? Fruktoz insülin direncini tetikliyor, beliniz kalınlaşıyor. Bel kalınlaştıkça hipertansiyon, ürik asit ikilisi devreye giriyor ve bel kalınlığı insülin direnciyle beraber hipertansiyon tetiklenmiş oluyor. Bence basitçe ölçü şu olmalı. Eğer bir hipertansiyonlu hasta gördüyseniz benim ilk yaptığım odur. Hemen bel çevresini ölçün. Bel çevresi kadında 85'ten, hele hele 88'den, erkekte 90'dan, hele hele 95'ten yüksekse suçlu tuz değil şekerdir. Yani kilolu hipertansiyonlu, göbekli hipertansiyonlu da siz suçu tuzdan ziyade şekerde arayın. Ve kilo verdirmeden o insana lütfen bir hap olmadı, iki hap olmadı, üç hap vermeye kalkmayın. Kilo vermediği sürece her seferinde yeni bir hap ilave etmek zorunda kalırsınız. Çünkü mesele o insülin direncinin, ürik asit yükünün, bel çevresi genişliğinin getirdiği yüktür.
Evet.
Eğer karşınızda incecik bir adam var, incecik bir hanım var ama tansiyonu yüksekse suçluyu tuzda ya da streste arayın. Suçluyu tuzda ya da streste arayın. Yani mesele tuz diye düşünüyorsanız göbek olmaması lazım. Göbeğin olduğu yerde tuz ikinci suçludur. Muhtemelen suçludur. Ama birinci sırada göbeğin kendisi, onun yarattığı şeker yükü, insülin direnci daha ön planda. Bu nedenle hipertansiyonu da sadece tuzu yasaklamanız değil, kilo verdirip şekeri, unu, nişastayı minimize etmeniz, hatta gerekiyorsa yasaklamanız gerekiyor. İnsülin direnci varsa kırmanız gerekiyor.
Hı hı.
Sadece ürik asitini düşürerek tedavi ettiğimiz hipertansiyon hastalar var. Çoğu Meslektaşımız bile bunun çok farkında değil ama ürik asitle hipertansiyon arasında çok artık net birebir olan bağlantıları görüyoruz. Yani hiçbir şey sorunu yok, ürik asidi yüksek, tansiyon ölçüyoruz, yüksek çıkıyor. Ürik asit yüksekliği pek çok nedenle ama en çok da insülin direncini tahrik ederek, damar duvarında spazma yol açarak maalesef hipertansiyona yol açıyor. Peki ürik asitini yükseltiyor? Zannedildiği gibi et yükseltmiyor, balık yükseltmiyor, yumurta yükseltmiyor. Yani çok protein tüketmek yükseltmiyor, fruktoz yükseltiyor. Eğer siz çok fazla şeker alırsanız o şekerin bir kısmı trigliserite dönüşüp göbeğinize, gıdığınıza, karaciğerinize, pankreasınıza yağ olarak depolanırken önemli bir kısmı da ürik asite dönüşüyor. Ben hiç et yemedim, bu ürik asit nereden çıktı diye çok şeker yemişsin diyoruz. Ve şekeri kısıtlayıp ürik asiti düşüren bir ilaç devreye soktuğumuz zaman, örneğin allopurinolü 75 mg, 150 mg, gerekiyorsa 300 mg, tansiyon çok daha kolay ayarlanmaya başlıyor.
Peki pancar şekerinden üretilen şekerlemeleri öneriyor musunuz?
Hayır. Yani ama öbürüne göre daha namuslu olduğunu çok net söyleyebilirim. Yani nişasta bazlı fruktoza göre bakkal şekeri sakaroz daha ehvendir.
Hı hı.
Çok net o. Ama bakkal şekerinin içerisinde fruktoz artı glukoz kombinasyonunun olduğunu, yani orada da fruktozun olduğunu unutmamanız lazım.
Hı hı.
Saf glukozu kullansanız bile o da insülin direncine fazla kullanırsanız kesinlikle insülin direncine yol açarsınız.
Evet. Şimdi tabii beslenmenin burada hipertansiyonda ne kadar önemli olduğunu söylediniz.
Çok net tabii.
Beslenmeye girmişken çok sorular var bununla ilgili. Mesela balık. İzleyicilerimiz diyor ki kızartmanın zararlı olduğunu söylüyor hocamız ama balık kızartıldığında da değeri düşüyor mu demiş mesela.
Tabii ki. Balık kızartma alışkanlığı maalesef bizim mutfağımızın önemli yanlışlarından birisi. Hatta biraz da Karadeniz mutfağının getirdiği bir yanlış daha var. O balığı mısır unuyla önce bir muamele edip sonra yanmış böyle yüksek ısıda 180-200 derecelik kızartma yağ tavanın içine atmak. Balığı kızarttığınız zaman yaptığınız birinci hata, balığın içindeki omega 3'leri yok edersiniz.
Hı hı.
Dolayısıyla ben balık yedim omega 3 zengin oldum diye boşuna beklemeyin.
Hı hı.
İkincisi, balığı kızarttığınız zaman kızartma yağının içindeki trans yağları yüklediğiniz için omega 3'ü yok etmekte kalmazsınız. Sağlığa zararlı omega 6'ları ve trans yağları da afiyetle bedeninize sokarsınız. Yani faydalı bir gıdayı zararlı hale getirirsiniz.
Evet.
Üçüncüsü, proteini kızartırken glik yapısını bozduğunuz için, hele hele bir de mısır nişastasıyla muamele etmişseniz orada şekerlenmenin glikasyonuna yol açtığı için AGE ürünleri nedeniyle tam anlamıyla bir beslenme cinayetine imza atmış olursunuz. Bizi izleyen hanımlar bunu bilsinler. Bazı balıklar var ki kızartılmadan yenmiyor. Bazı balıkları kızartarak ye kardeşim, tamam.
Ama genelde kızartılmış balıktan uzak dur. Buharlama yap, fırın yap ya da kömürde ızgara yap. Yani yağda kızartılmadan yenebilen balıkları ya da tercih et. Çünkü gerçekten kızartmak, üst üste hep kızartılmış balık yemek, balığın bir de kalorisini arttırıyorsun. Sen onu söylemedim. Yani yağı emdiği için 100 kalorilik bir hamsi parçası size 150-200 kalorilik olarak giriyor.
Tabii.
Dolayısıyla daha kolay kilo alıyorsunuz.
Peki mesela balığı folyoya sarıp fırında pişiren bir tarif de var.
Eğer alüminyum folyosu iş daha da büyük bir cinayet.
Evet, onu soracaktım.
Folyoya sarıp bir de üzerine hafif limon sıktıysanız asidik ortamda onun içindeki alüminyum daha kolay serbestleşir. Ve siz alüminyumu bol tüketip erken bunayan bir haline ya da meme kanseri riski artan bir haline gelebilirsiniz.
Hı hı. Peki.
Bunlar yanlış işler.
Balığı,
Balığı fırına koyun, limon koyun, domates koyun, altına zeytinyağı ekleyin, güzel güzel yerleştirin, üstüne soğan dilimleri koyun, limon koyun, ne bileyim domates dilimleri koyun ve verin fırına. Harika bir yemek olur. Ya da ızgara kömürün üzerinde ama 15-20 santim mesafede olsun. Ona dikkat edin. Olmadı başka ne olabilir hocam? Fırına koyun doğrudan doğruya. Buğulama yapmadan koyun ama ben favorim buğulama, benim favorim.
evet. Osman Hoca'dan tabii balık nasıl pişirilir bir tarifte almış olduk.
Evet.
Peki kısa bir ara verelim, devam edeceğiz.